Ziyade olsun Fatma.
Afiyet olsun.
Çorbasını içti uyuyor. Kızçeler de yanında.
İyi kızım sağ olasın. Eline sağlık. Haydi Ramiz.
Efendim?
Sen niçin gitmesin süt takıtasın?
Nasıl gideyim, nasıl bırakayım Vahide'yi?
Ben anası değil miyim? Ben senden daha iyi bakarım haydi.
Gitmeyeyim. Aklım Vahide'de kalır.
Sanki evde oturursan bir hayrın var sanaysın. De haydi git işine deyim madem haydi.
Niçin Fatma?
Niçin dey? Niçin ortalığı telaşa verirsin onun için.
Vallahi öyle baba. Aa, ben mi telaşa veririm?
Sen verirsin.
Ben telaşa vermeyeyim. Hepinizi sakinleştireyim ben.
Hem kızçeler de aklaşır senin telaşından haydi.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hatice.
Vahide nasıl oldu?
Hatice gel. Gel gel. Kardeşim kan tükürdü bu akşam.
Ne?
Evet. Sonra ben sabah dedim, bak kızım dedim, bahar geldi dedim. Çiçekler açtı dedim, kırlara çıkalım dedim. Tabii öyle baktı.
Zarife?
Ramiz Efendi.
Efendim?
Ben sana ne dedim biraz evvel? Ortalığı telaşa verirsin dedim. Sen ne yaptın? Daha beterini yaptın de. Haydi git işine be adam, haydi.
Yok gitmeyeyim. Bu köyde süt almaylar, uzak köylere de gidemem, aklım Vahide'de kalır.
De o zaman git çarşıda dolaş, burada dolaşma. Haydi, haydi, haydi.
Evet, git baba biraz dolan çarşıda.
Ya,
İşe gitmez mi Ramiz amca?
gitmeyiz Mahmut.
Ramiz.
Efendim. Ya, işe gitmeyiz, çarşıya gideyiz. Ama bir saate kadar dönerim.
İki.
1,5.
İki deyim.
Olsun.
Haydi selametle. Otur kızım, otur, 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 otur.
Haydi, haydi. Yürü.
Ben gelmeyeyim.
Gel.
Haydi.
Çocuklar nerede?
Odalarında.
Niçin kahvaltıya çağırmadınız?
Kahvaltınızı rahat edesiniz istedim Dilaver Bey.
Olur mu öyle şey Meryem? Niye böyle yapıyorsun? Ben çoktan unuttum olanları. Hem onlar daha çocuk. Benim çocuklarım.
Öyleyse çağıram.
Çağır öyleyse.
Çağıram.
Ha, hayırdır inşallah.
Ben açayım mı?
Yok, siz çocukları getirin ben bakarım.
İyi.
Hasan kardeş gel.
Sizi barıştırmaya geldim.
Anlamadım.
Dün Sümüklü senin elini büle...
Aa Hasan da...
Hani ısırmıştı ya, af dilerim. Sizi barıştırmaya geldim.
Abi.
Benim.
Sensin.
Sizi barıştırmaya geldim.
Biz dargın değiliz.
Ülesiniz öpüşün.
Değiliz.
Ülesiniz deyim, haydi öpüşün.
Hasan ne diyorsun?
Haydi.
Kötü kalpli dayımız geldi.
Kim kötü kalpliymiş?
Sen.
Ne dersin be Hacı Ali, ne biçim konuşuyorsun?
Pasaklıyı sen zorladın Dilaver amcanın elini öpsün diye.
Hacı Ali gir içeri. Abi buyurun geç.
Şimdi söyleyin bakalım bana. Burası neresi? Hı?
Osmanlı İmparatorluğu.
Aferin Petro. Yaklaşık 600 sene evvel Osman adında bir bey tarafından kurulmuş. Onun için adı Osmanlı İmparatorluğu. Burada yaşar Rumlar, Bulgarlar, Makedonlar, Türkler, Arnavutlar, Sırplar. Şimdi bana kim gösterecek? Nerede İşkodra? Gel Petro. Neresi bakalım?
Burada Pürsiçan, burada Şkodra.
Aferin Petro. Geç yerine. Şimdi hepiniz bakalım teker teker. Gel sen de buraya. Hepiniz teker teker gelin yakından göresiniz. Haydi, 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 haydi. Haydi Miroslav, daha çabuk. Bırak defteri, daha çabuk.
Burası Şkodra, burası Pürsiçan.
Gördünüz mü? Neresiymiş orası?
Hayırlı günler Bediye Hanım.
Size de Cabbar Efendi.
Ay, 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 ay.
Ne oldu Cabbar Efendi?
Ayı postu.
Ne ayı posti?
Ayı postları nerede?
Ha, yıkadım.
Bediye Hanım, ayı postu yıkanır mı?
Cabbar Efendi, çok kokaydılar. Galiba rahmetli karınız hiç yıkamaymış onları.
Yok. Yok. Bu kadarı fazla.
Aa, ne yaparsam yaramay.
Sen mi ürettirirsin bunlara bana kötü kalpli desinler?
Abi ne değilsin, niçin öyle yapam? Çocuklar özür dileyin dayınızdan.
Dayımızdan ötürü sümüklü ısırdı Dilaver amcanın elinden.
Ne?
Dayımızdan ötürü hepiniz kızdınız bize. Af dilemeyeceğiz işte.
Ne diyorsun?
Hasan sakin ol, sakin ol.
Ben onlara elini öpün dedim. Isırın mı dedim. Dinlemediniz sözümü.
Abi bu bile olamaz. Bırak kendi aramızda halledelim.
Ne demek kendi aramızda halledelim?
Hasan kardeş, biz kendi sorunlarımızı böylece ailece aramızda halledelim. Sen boşuna üzülme.
Ne demek böyle ailece kendi aramızda halledelim? Beni aileden saymay mısınız?
Allah Allah, estağfurullah Hasan, olur mu öyle şey?
E sen karışma değilsin.
Abi onu demeyiz. Biz deyiz ki biz hallettik de onu deyim. Niçin kızaysın?
Ha biz dedik, şimdi olduk siz biz, öyle mi?
Abicigim.
Kabahat ben de hepinizi barıştırmaya geldim ben buraya. Şimdi bir olmuş hepiniz beni aileden saymaysınız.
Niçin saymayalım abi, sen bir kerekten sinirlendin.
Öyle mi?
Öyle.
Öyleyse hepinize küstüm, gülmek istemeyin hiçbirinizi.
Hasan kardeş, bak sen yanlış anladın.
Sen de bir oldun onlarla, beni aileden saymaysın kaymakam. Te sana da küstüm, haydi ben gidem.
Hasan kardeş. Peşinden gideyim bari.
Git adam.
Hasan!